Ladies and gentlemen, hanımlar beyler, Pintipanda T V ekranlarına Modern Warfare Remastered'ın üçüncü ve yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Umuyorum keyifleriniz yerindedir ve neden bir gün Modern Warfare gelmediğini merak ediyorsunuzdur. Hızlıca söyleyeyim, oyunu ben P C'de oynuyordum biliyorsunuz. Bu bölüme geldiğimde geçen bölümün sonunu hatırlayın, çökmüştü ve hiçbir şekilde ne yaptıysam uzun uzadıya anlatmayacağım. Bir gün boyunca uğraştım, düzelmedi. Ben ne yaptım? Oyunu PlayStation'a indirdim. Tekrar kaldığım yere kadar geldim ve bir gün gecikmeli de olsa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Act birin üçüncü bölümü The Bog. Neymiş? Bir Abram tankı sıkışmış işte dağ eteklerinde. El Asad'ın güçleri de yes, El, El Asad'ın güçleri de hayvanlar gibi baskı kuruyormuş. Bir şekilde girip ortalığı toparlayacağız. Ve önce briefing.
After heavy fighting today, U S Marines began to push into the city where al-Assad is making his last stand. Fighting has intensified in the capital city. Anti-aircraft fire and burning mines.
Roger on location. Repeating, map grid five two seven six one niner. Over.
Bravo six copies. Over.
İşte Abrams tankı.
Bravo six, we have an Abrams dead in the water. Call sign Warpig. Lieutenant Vasquez, your unit is shotgun. Over.
Copy. Bravo is inbound.
Gene komutanımız Vasquez bu arada.
Tell Warpig to stand by. We're on our way. Out.
Teğmen Vasquez. Evet, ikinci bölümde de sekiz bin üzerinde beğeni vardı.
Company's tank is stuck half a click north of here.
Ve arkadaşlar o, hem o kadar mutlu oldum hem de o kadar üzüldüm ki şu bölümü getiremediğime.
We gotta hustle. Let's go!
Artık hasret bitti. PlayStation'dan. Her türlü ben buna devam ederim. Her türlü getiririm size. Allah! Dur! Evet. Tamam. Bu arada haliyle PlayStation koluna geçtiğim için headshotlar artık biraz yalan olacak ama aksiyona devam. Destekleriniz için kocaman teşekkürler. Ya hak! Oh, tamam. Yaşıyorum, yaşıyorum bu hayatı. Sıkıntı yok. Ne oluyoruz lan? Nereye giriyoruz? Tamam, girişi girişi biz coverlayacağız. Siz devam edin.
Roger that. Hit the fire.
Bu ne lan? O ne lan öyle? Neyse yorumlarda anlatırsınız. O neyi yaşadım ben orada? Roket falan mı geldi? Ne, ne, neyse. Roket geldi herhalde değil mi? Yoksa bir lazer tuzağı gibi bir şey değildi herhalde. Kanka ben gireyim önce. Clear. Girdim. Tamam.
Hit their flank with their machine gun. Jackson, use their machine gun.
Machine gun. Çok karanlık görmüyorum ama sıkıyorum ben. Ateşin geldiği yöne sıkıyorum. Geçtim machine gun'ın başına. Tamam buldum.
Be advised, more enemy troops are converging on the tank. Get there ASAP.
Tamam.
Roger that. We're working on it. Out.
Bizimkiler tamam. Ben şeyi alana kadar bitirdiler. Devam. Dal. Temiz. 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 Clear. Önce ben dedim. Tamam clear. Clear. Çok bağırıyorsam kusura bakmayın, dediğim gibi P C'den PlayStation'a geçtik. Ayarları tabi resetledim full. Geri gideyim mi ben? Çıkayım mı? Hiçbir fikrim yok nereye gideceğimiz konusunda. Herkes çatışıyor burada. Hemen bir dakika infoya bakacağım. Tamam, secure. He. Yani üst katta mı oluyor? Nerede oluyor? Tekrar bir üst kata çıkıyorum.
Shut up and keep them pinned down.
Ha yok, doğru yer. Çocuklar nereye gidiyoruz? Gerçekten anlamıyorum ben. Ha buradan tamam. Orayı temizledik. Buradan devam. Allahu Ekber. Throwback yapacaktım ya abi. Neyse ilk killimizi yedik. Tamam, sıkıntı yok. Throwback R bir ile tamam. Yaparız yaparız. Oh. Eller tabi biraz alışması gerekecek.
Shut up and keep them pinned down.
Bas bas. Destek ateşi ver. Ver ver ver. Dalayım mı? Daldım.
R P G mi? R P G deme. R P G, R P G deme. Oğlum koru, ölüyorum, ölüyorum. Ne güzel yatmışsın oraya. He, ben öleyim diye. Ne güzel yatmışsın ha. Al sana bombe. Pis düşman. Boom. Bitch. Öbürüne doğru ilerliyorum. Aa, karpuz. Çökürt. Nasıl ölmedin lan?
Contact on the overpass!
Aha, overpass geçit. Allah ne? Abo o. Ağzına sıçayım.
Recon spotted enemy tanks headed this way. Private West, get on the roof and hit him with the javelin. Private West is down! West is down! Jackson, get the javelin! Jackson, pick up the javelin so you can take out those tanks.
Javelin ne lan? Kanka Javelin ne tarafta oluyor? Tam yani on metre. Aha şu.
Jackson, pick up the javelin so you can take out those tanks.
Aldım.
Hit those vehicles at the far end of the bridge! Hurry!
Adamlara mı sıkayım oğlum? Alay mı ediyorsun?
Jackson, get to the second floor and take out those tanks.
Oo. Bam. O ne lan? Nereye gitti o? Oo, anladım. Anladım. Anladım hocam. Javelin. Okey. Ben anladım. Var mı bir daha sıkayım mı? Oh. Oğlum roketi bizde de var lan. Al. Ama yok. Buna kilitlenmek lazım. Tam silahımı geri ver. Silahımı ver. Lan öbür silahım nerede? Hah, burada. Tamam. Bir tane daha mı tank var orada? Bir dakika, bir dakika. Gördüm, tamam. Bam! Abi çok iyi. Bunu görmemiz lazım tekrar. Şuradan. Woo! Bitches. Tamam. Tamam. Oh be. Gene silahımı kaybettim. Oğlum silahını kaybeden asker mi olur? Aha. Gözükmüyor ki silah. Çünkü şeyin altında kalmış. Texture'ın. Tamam. Güzel. Yavaş yavaş eller ısınıyor. Buraya kadar geldim, bir de ısındım düşünün. Go go go. Move it. Move it. Bam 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 bam. Oğlum atmosfer çok iyi lan. Bu oyun neden bu kadar sevdiğinizi neden bu kadar sevdiğinizi anladım gerçekten. Bağırıyorum bu arada, farkındayım. <gasps> Elimde değil.
The tank's on the other side of that overpass. Come on, let's get
Çok bağırırsam yorumlarda yazın, tek kulaklığı çıkarırım, az şey yaparım. Ama bu, bu bölüm için çok uğraştım. P C patla, bir gün uğraş. Tam ekran bilmem ne, dosyaları doğrula, indir, yeniden kur, sürücü güncelle, Windows şey yap. Yok. PlayStation'a geç. Tank iyi durumda. Aha. Alırım. Dragunov. I got this. Oh. Wow, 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 wow. Araba patlayacak. Wow, wow, kaç, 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 kaç. Lan ne oluyor burada? Neyim var neyim yok. Attım valla. Lan stres yaptım, bu ne böyle? Hadi be. Ama bu neydi ya? Tamam. Oh. Bir de çok zor. Gerçekten zormuş bu oyun ya. Artık hamlamışız. Eski oyunlar böyle yok ediyor. Oğlum ruh hastası mısınız? Kim lan o patlatan? Bak roket, tank, Abrams. Gir bir şey yap. Tank değil misin oğlum sen? Oh, wow, wow, wow. Solda, solda, solda. Of, o bombaya oturttum yalnız. Tanka doğru gidiyorum.
Flanking to the south. Hold the perimeter.
Bir tane daha var. Bura. Oğlum bu nasıl bir ortam? Roket atmak. Gerçi adam tanka ne atacak? Taş mı atacak? Roket atacak tabi. Lan topal.
Bravo six, be advised. More hostiles assembling to the west of your position.
Hayda, West'e geliyorlar diyor.
Over.
Two Charlie Bravo six, requesting air support for fire mission.
West'e dön.
Over.
Hava desteği, hava desteği istiyoruz.
Uh, negative, Bravo six. There's an enemy Z P U to the south of your position.
Negatif mi? Yok diyor, bravo. Unut sen o işi.
Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers. Over.
Daha fazla helikopter gönderemeyiz bu kadar R P G varken.
Jackson, find that C P U and take it out so we can get some air support. Lopez, Gaines, cover him.
Wow!
All right, let's move out. Secure the western approach. Move.
Ananın Ananın roketi reload'u. Of! Ekibim yok ki, tek başıma da herkesin arasında dalıyorsun. Zaten bir koyduğumu böyle lak gökyüzünü görüyorsun.
More hostiles assembling to the west of your position. Over.
Tamam, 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 tamam.
Two Charlie Bravo six, requesting air support for fire mission. Over.
Uh, negative, Bravo six. There's an enemy Z P U to the south of your position.
Elde de sniper kaldı. Pistole geçemiyorum.
Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers. Over.
Jackson, find that C P U and take it out so we can get some air support. Lopez, Gaines, cover him. All right, let's move out. Secure the western approach. Move.
Western'ı e... Allah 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 Allah, bu defa da hop hop hop. Oğlum ki benimle kimse gelmiyor mu? Tamam tamam tamam, önemli değil, önemli değil. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Sakin.
No! Neredesin koçum? Wow, wow. Aa, birini de çaktım orada. O da arada kaynadı, güzel oldu. Öl lan. Çıkıyorum. Lan. Bomba attı, bomba attı, bomba attı, kaç. Çık lan aradan. Mermi mi bitiyor? Ha yok, bitmiyor. Stüdyoda gergin dakikalar. Ha o ölmüş. Tamam, anti-air'i indirdik. Yani anti-air bizde. Oh. Tam bitti. Ha kullanayım. Ne ne? Ha kapıyı aç. Yo. Ne var lan? O shotgun var. Acı Dragunov falan filan bırak, shotgun alırım. Şimdi onlar düşünsün. E kardeşim. Ha burayı patlat, tamam. Hop.
Good job! Let's get to a safe distance.
Aynen, güvenli bir yere. Bak bak göstereceğim patlamayı size. Seyret.
We're good to go!
Go.
Jackson, do it!
Fuck yeah.
Jackson, I've got air support on the way, but they need our exact location. Plant the I R beacon and get their attention. Out.
Tamam, bir şey deployleyip dikkatlerini çekeceğim. Tamam. Tamam. Allah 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 Allah. Tamam. Lan sıkma çok. Oğlum çok fena lan bu oyun hakikaten. Ah dur. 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 O ne? Sniper'ı bıraktım ya. İlla bu olacak değil mi? Neyle vurayım ben şimdi onu?
They've got that building buttoned up. We need to call in the air support. Jackson, plant the I R beacon. Okay, positive I D on your sparkle.
Hah.
We're coming in hot from the northeast.
Ha orada sıkacak kimse yok galiba. Ölmeden yapmak lazım.
Stand by.
Aha. Geliyor mu lan? Wow, hadi. Hadi hadi. Bitches see. Ne oldu lan? Ne oldu? Kaptan Price. Neredesin reisim?
Uh, two.
You see anyone left down there? Negative. We got him.
Hallettik hallettik. Canlı kalmadı.
Roger that. All targets destroyed and we're out of here. Good luck, boys. Out. Command, L Z is secure. Bring in the engineers and let's get this tank moving.
Evet. Landing zone secure. Mühendisleri getirin de şu tankı çalıştıralım.
Roger that. They're on the way. Good work. Out.
Squad, regroup at the tank. Let's go!
Tanka gidiyoruz. Sağ mühendisleri gelecek, halledecek iniş noktasında.
Listen up. We don't have much time to get this tank out of here.
Vasquez'deki sese bak.
We'll take up defensive positions around the bog here, here, and here, and buy the engineers some time to get the tank moving.
Tamam.
Hoorah!
Hurra! Mühendisler işini görene kadar zaman kazandıracağız. Dedi ve... Oh şükür. Ver briefingi, onu halledeceğim ben. Gene Orta Doğu'da Soap Mactavish. Orta Doğu'dan Batı Rusya'ya gidiyoruz. Nikolay'ı aldık. Reis'le göreve devam bur- ediyoruz buradan.
What the bloody hell is that? Incoming missile!
Oha, roket.
Hang on!
Nikolay ben iyiyim, sen Soap'a bak diyor.
You're still in one piece.
O zaman Orta Doğu'daki eleman farklı.
Get up.
Onun adına dikkat etmedim, çözeriz.
Come on, we need to get moving before the search parties get here.
Çünkü Soap MacTavish'te Captain Price Rusya'da.
Casualty report.
Paulson and both pilots are dead, sir.
Bugger.
Oo, iki adam düşmüş.
All right, the extraction point's not far from here. Let's move out.
Tamam kaptan, geleceğiz peşinden de. Hanımlar beyler, sevgili biricik pandalarım. Öncelikle ilk iki bölümde biri doksan binde, biri altmış binde ve sekiz bin, dokuz bin, on bin beğenileriniz var. Bunun için ne kadar teşekkür etsem azdır ve emin olun bir gün geciktiği için ben de kendimi çok kötü hissediyorum ama tekrar tekrar hani anlatmak istemiyorum. P C'de patladı. Her şeyi denedim bir gün boyunca. Sonra döndüm PlayStation'a, PlayStation dörde indirdim Pro'ya. Kurdum, ettim, aynı yere kadar geldim. Ve çok şükür kaldığımız yerden devam edebildik. Bu bölüm bir yirmi iki, yirmi iki dakika oldu. Biraz kısa geldiğini biliyorum ama pazar bitmeden bu bölümü size en azından saat dokuz on arası ulaştırmak istiyorum. Siz hiç merak etmeyin. Ard arda bütün bölümleri kaydedip YouTube özel sizlere getirmeye devam edeceğim. Siz beğenilerinizi, desteklerinizi her zamanki gibi eksik etmeyin. Çok çok tekrardan teşekkür ediyorum. Bana böyle YouTube keyfi verdiğiniz için, video çekme keyfi verdiğiniz için.
Ve Call of Duty Modern Warfare'nin P C versiyonunda Allah belasını vermesin. Allah belanı vermesin. Ne derdim var diyerekten, e, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Esen kalın.